Bismillah. Arapçada sayılar dört kısımdır. El-Adadul Ferdiye denilen müfret sayılar, El-Adadul Murakkebe diye adlandırılan bileşik sayılar, sonra El-Fazul Ukud diye adlandırılan yirmi ila doksan arası sayılar ve El-Adadul Matufe diye adlandırılan atıflı sayılar. Bunlarla ilgili şu açıklamaları ekleyelim. Müfret sayılar bir ila on arası sayıları yüz ve bin sayılarını ifade eder. bir ila on arası sayılar yüz ve bin sayıları El-Adadul Ferdiye denilen müfret sayılar sınıfındadır. on bir on dokuz arası sayılar ise mürekkep sayılardır, bileşik sayılardır. on birden on dokuza kadar olan sayılar bileşik sayılardır. Sonra ukud sayılar diye adlandırılan sayı grubu ise yirmi ila doksan arası sayılardır. yirmi dahil, doksan dahil. E, bu sayılara o on sayısı dahil değildir, yüz sayısı dahil değildir. Zira şurada görüldüğü gibi on sayısı ve yüz sayısı müfret sayılar sınıfındadır. El-Adadul Matufe denilen sayılarsa, atıflı sayılarsa yirmi bir, yirmi dokuz, otuz bir, otuz dokuz, kırk bir, kırk dokuz bu devam eder. doksan bir, doksan dokuza kadar. Müfret sayıların temyizi kendi içinde farklı gruplara ayrılır. bir ila iki sayıları saydıkları varlığın sıfatı olarak ma'duttan sonra gelir ve ona tabi olur. üç ila on arası sayılar cem mecrur olarak kullanılır. yüz, bin ve katları müfret mecrur olarak getirilir temyizleri. on birden on dokuza kadar olan sayıların temyizleri müfret mansuptur. Buna ukud sayıların temyizini de ekleyebiliriz. Bunların temyizleri de müfret mansuptur. Bunun dışında e, atıflı sayılar var ilave etmemiz gereken. Aslında e, müfret mansup sınıfına e, el-adadül matufe denilen atıflı sayıları da almamız doğru olur. Dolayısıyla şu üç grup, yani e, on birde başlayıp e, doksan dokuza kadar devam eden bütün sayıların temyizleri müfret mansuptur. Yani mürekkep sayıların, ukud sayıların ve atıflı sayıların tamamının temyizleri müfret mansuptur. bir ve iki sayıları saydıkları varlıktan sonra onun sıfatı olarak gelirler ve ona tabi olurlar i'rapta. üç ila on arası sayıların e, temyizleri cem mecrurdur. yüz, bin ve katlarının temyizleri ise e, müfret mecrur olarak kullanılır diyelim ve konuya nokta koyalım.